Herkese selamlar. Bugün sizlerle topuzumuzu bağlayacağız. Özellikle de yeni çıkarmış olduğumuz boneyi daha yakından göstermek istedim. Bu şekilde kenarları başınızı tam kavrayacak şekilde. Özellikle de büyük bone isteyen müşterilerimizin bu boneyi mutlaka tercih etmesi gerekiyor. Önü dikişsiz bu şekilde. Ve esnek bir kumaşı var. Hemen şöyle modelimizin başında görelim. Gördüğünüz gibi başı hemen kavradı ve esnek bir yapısı olduğu için de kolaylıkla bağlayabiliyorsunuz.
Arkaya mı geçeyim?
Şöyle ve uç ipleri çok kısa olduğu için ekstra bir kalabalık yapmıyor. Şöyle kalan kısımları da içerisine ittirdim. Şimdi, şimdi de en sevilen serilerimizden birisi olan İpeksi Jacquard serisine yeni desen geldi. Şöyle modelimizin başında desene yakından bakalım. İpeksi Jacquard serisi sezonun en sevilen parçalarından bir tanesi ve çok çabuk şekil alıyor. Dilerseniz böyle yuvarlak, dilerseniz de üçgen formunda kullanabilirsiniz. Hemen şöyle bir tanesini arkadan bağlıyorum. Sonbahar ve kış koleksiyonuna uygun renkleri bu koleksiyona ekledik. Tüm renklerimizi ben size birazdan göstereceğim. Web sitemizi ziyaret ederek alışveriş yapabilirsiniz.